Bugün Bulut'la Brawl Stars oynuyoruz. Ben şöyle bana bir çift lavaş yap alacağım.
Kanka bende öyle bir karakter yok ki sana çift lavaş yapsın.
<laughs> Bu arada benim kanalıma abone olun. Bulut'un kanalına abone olmayın. <laughs> Yeter lan, yapma bir daha. Aa! Aa!
Koltuktan yere indiririm bak seni.
<laughs> Arkadaşlar bu arada benim üstümde şu anda Samsun Spor forması var. iki bin yirmi bir sezonu.
<laughs> Samsun sporlu.
Bence yeniliriz Bulut.
Bizim bir tane yeter lan hareketim var benim. Bir yaptım adamın dizi delindi.
Ee, lan
Niye kaldı peki?
bunu sonra komik bir tane video izleyin mi? Ama onu YouTube'da yayınlayamam ha.
Neden? Neden?
İşte.
Neden?
Seninkinden mi benimkinden mi izle?
Neden? Benimki daha büyük abi.
Tamam, seninkinden izleriz. Bak gelme gelme.
Kayıttasın kanka.
Ya biliyorum. Kayıttayım zaten.
Yo değilsin. Yo şu an kayıtta değilsin.
Aa! Hayır!
Mete kayıtta değil.
Oğlum ikimiz aynı anda öldü. <laughs>
Hayır, sen öldükten sıfır virgül bir salise sonra ben öldüm.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Gaza mı basıyorsun bu? <laughs>
Bot terkit.
Ben Raf salacağım hiperli.
Hiper mi?
Evet.
Benim de poklu. Benim de kötü poklu. Dur ben de Leon alacağım. Tüm kostümleri var. Bak göstereyim.
O neden yok?
Onlar kostüm sayılmıyor.
Ya bunu... Bulut kanka bak, bende Leon yok ama Leon'un şeyi var. Neyi var? Çok şey. Var nerede lan o? Ama bu var.
Minicik.
Leon yok ama bu var.
O benim, o benim telefonumda da öyle.
Ben nasıl yaptığımı da anlamadım.
O bilerek koyuyor zaten direkt. Hadi lan başla şuna.
Tamam dur.
Hazır ver. Hazır ver.
Ceylan gözlüm dağ başında soğuk varmış, geçit vermez.
Hazır. Hazır ver.
Ya ne yapıyor?
Hazır ver.
Tamam.
Hazır ver.
Verdim Doğu Show.
Doğuşun.
<laughs> Hayır, hayır, hayır. Yapma. Lan yapma. <laughs>
Ben sana bir şey yapmıyorum ki. Allah'ın belası.
Aa!
Allah'ın belası.
Yapma ya. Ya yapma yapma.
Allah'ın belası. Neden?
Kaplumbağa deden dü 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 dü. Oğlum oha.
Ama o Cuguli benim dedem değil.
Dü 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 dü.
<laughs>
Bulut baksana Okan Buruk'un boyu kocaman.
Okan Buruk'la Osimhen'in boyu nasıl aynı?
Harbiden.
Mertens bebek kalmış adamların arasında.
Salah'ı attı ama ya.
Salah'ı anca attı, o kadar attı.
Gol attı, maç bitti.
Ay, yok bir de üç tane gol yediniz, öyle bitti.
Ya Bulut sen neden güç almıyorsun?
Sana ne lan? Sana mı soracağım?
Ölme. Ölme.
Neden öleyim? Neden ölmeyeyim ki?
Ya yapma, öleceğim.
Doğru düzgün oyna lan şu oyunu. Arkadaşlar kapattı.
Kapattıysam nasıl sen şey? Bak bak Bulut bak bak.
Ne bileyim öylesine.
Woo, gördün mü?
Bak gördün mü?
Oğlum benim oyun oyuna bir şey oldu.
Uuu. Yalan söyleme, ben bakıyorum ekranda hiçbir şey yok. Amına açayım. Öldüm.
Amina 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 amina.
Küfür etme.
Ya ne oluyor?
<laughs>
Uy, keskin nişancı.
Gerizekalı kendisini keskin nişancı sanıyor.
Oğlum ben Rafs'ın keskin. No signal, no signal. No signal, no signal. <laughs> No signal, no signal.
Gel lan.
No signal, no signal. Beni de görümsüz ya.
Görümsüz. Beni de görümsüz yap. Öldün gerizekalı. Gerizekalı bir de üzerine gidiyor ya.
Ya oha ya. A i a i a i.
En azından kupa geldi.
Bana yedi tane geldi.
Bana da yedi geldi.
Bana beş bin altı yüz.
Bana sekiz yüz.
Bana beş bin altı yüz doksan bir bin doksan doksan dokuz.
Bana sekiz. O zaman şu an on yedi bin kupa olur.
Dü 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 dü.
Hatta o zaman şu an on yedi bin sekiz yüz elli altı kupa olurum.
Dü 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 dü. Ya vurma.
Neden lan, sana mı soruyorum?
Dü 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 dü.
Yok.
Dü dü. Kanka bak sen onu aldıysan knockout açmak lazım. İkiye bir atacağım. Tamam mı? Santi.
Neden? E sen belki ölmezsin.
Aa!
Ben kendimi öldürürüm belki. Sen ikiye tek atarsın.
O zaman ben Piper aldım.
Allah'ın gerizekalısı, hadi bas.
Ya bas. Vuracağım gibi yapıyor. Vurmuyor. Yenildik.
Kesinlikle evet.
Bulut çok zor çıktılar.
Hadi öl. <laughs> İkiye tek atarım ben bunlara karşı. Bunlar çok zor. Aa! Daha teke tek atamıyorum. Oh my god, çok zor. Aa, çok zor bunlar kanka. Kanka bunlar ne kadar zor ya. Çok zor bunlar kanka.
Evet. Kesinlikle.
Oha, çok zorlar. Oh my god. <laughs> Oh no, what is you? Ne kadar iyi oyuncular geldi.
Bulut bak sana kalp attı Piper. Bulut lazerliğe dönüşsene.
Ne alaka oğlum?
Seni var ya seni yapsın. <laughs> Lan öl. <laughs>
Tam bilerek yaptım, neden ki?
Bulut Piper'a seni var ya seni <sighs> yapsana.
Sen yapsana.
Lazerli gibi.
Sen Lazalisin. Demek ki Lazali fanıymışsın, sen yapabilirsin.
<laughs> Bak Y B J'yi çağırırım.
As!
Ceylan göz.
Vur lan şuna artık. Mete kaydı kapatmışsın kanka.
Kapatmadım.
Kapat.
Lan yürü.
Mete sen eğer ölürsen, eğer ölürsen seni
Lan bir git. Ya! <laughs> Ay ay. Lan kayıt kayıt kapanıyor. Lan ya.
Allah senin belanı vermesin. Gerizekalı.
Mortis Main'i kulübe aldım.
Ben alacaktım.
Ben aldım.
Atıp tekrar alacağım.
Ya.
<laughs> Bana ne? Kanka. Hep yeniliyoruz. Bana ne? <laughs>
Di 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 di.
Bizim kulübe mükemmellik.
Kanka dur.
Emu çocuğu.
<laughs>
Kanka ben Penny Pem ben Penny aldım.
Ben de bok aldım. Götü boklu karakter aldım ben de.
<laughs> Ya Bulut bak sus, Ege bizi şike... Oğlum neden yedi açtın?
Ben bir şeye basmıyorum.
Ya yalan söyleme, seksen sekiz.
Ben bir şeye basmıyorum aga. Aga iki ne alaka?
Ya ne oluyor?
Aga ne oluyor?
Aga daha bunlar bir salise önce Galatasaray konuşuyorlardı.
Evet lan. Adamlar da bir salise bin salise önce Galatasaray'ı konuşmuyorlar mıydı?
seksen sekiz değil mi bu?
Evet.
yetmiş yediyi aç. Ya neden ikiyi açtın? <laughs>
yetmiş yediyi açtım.
Ya aga yedi yüz yetmiş sekiz ne alaka? <laughs>
Oo. <laughs> Ticari beyin Spor iki.
Aga bunu insan... Aga bunu... Hani dayıların çorabı pis kokuyor ya. Oralarda açıyorlar.
Ne alaka?
Dayılar hani çay içiyorlar ya.
İkiye tek attım.
yetmiş yedi aç.
İkiye tek attım ben bunu.
Heh. Oh açıldı. Ya bak.
Sakarya Ankara. Kim alır?
Sakarya.
Ankara. Ne oluyor?
Oy.
<laughs> Oğlum dur lan.
Bakayım gole.
Oo, çok iyi.
Immobile'den daha iyi gol atmış.
Adam Immobile'den daha iyi zaten.
<laughs> Aa Bulut Sakarya gol atıyor.
Eyüp Aydın bile daha iyi ya.
Harbiden.
Immobile'den.
Bak bak gole bak. Zin. Aga tribüne bak. Tribün neden sıç?
Oo, tribün bomboş.
Aga tribünler yerinden aşağıya zıplayarak şey yapıyorlar.
Harbiden. Bir de tribünün yarısı boş.
O harbiden. Yarısı dolu tribünün.
Yeter mi bu kadar?
Aha Karagümrük.
Ama Karagümrük Şanlıurfa.
Bak şimdi Karagümrük atıyor. Zün.
Neyse hadi.
Oğlum adam yine Immobile'den daha iyi gol at.
Hadi gir şu an.
Tamam. Bulut on dakika oldu.
on iki.
Oğlum on ikiyi nereden tahmin ettin?
Ben bilirim aga. <laughs> Sabahtan beri onu hesap ediyorum.
<laughs>
Hadi.
Nani? Um, Bulut bak şimdi Urfa atıyor.
Urfa.
Ay! Adam ne attı lan? Ya Bulut maç başlıyor.
Immobile git.
<laughs>
Immobile'den daha iyi.
Harbiden. Ya Bulut.
He, maç mı başladı? Benim haberim yoktu.
Senin ben beynini.
Senin ben beynin... Ölmedim güzel. Lan Mete tek başıma oynuyorum. İnsan birazcık yardım eder. Çocuğu. Oh! Oh! Oh!
Pın tın tın pın tın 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 pın.
Oh!
Aga bel geliyor. Ben ne yapacağım şimdi?
Oh!
Hayır.
Oh!
Aga bel beni öldürür.
Senin ben oynayışına sokayım o zaman.
Aga bak. Bak. Aa!
Allah'ın belası doğru mu?
Ya aga öl. Senin yüzünden öldüm ya.
Sus lan.
<laughs>
Beyinsiz herif ya oynamayı bilmiyor.
Sen de Mevlana'sın o zaman.
Ama sen de sen sınıfta Belle ile beraber otur o zaman.
Öleceğim.
<laughs> Lan bari birini öldür lan.
Ya ne oluyor?
Osuruk mu? Senin yüzünden yenildik.
Ya. Ay.
Aa! Seni buraya gömmek istiyorum.
<laughs> Aga bak kaydı kapatacağım yine.
Oğlum Nezuko kim? Alayım mı Nezuko'yu?
Alma. Almayacağım.
Ben kay ben reddettim bile.
Bu. <laughs>
Aa dur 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 dur. Star hediyesi gelmiş, star hediyesi gelmiş. Bir bok çıkmadı.
Oğlum ben star hediyelerini bitirdim bile.
Ne ara lan?
<laughs> Bulut.
O şey, Brawl Pass diyorum.
Ha bak benim buralar bitti. Sen daha iki maç kaldın. <laughs>
Kaç dakika? on, on beş mi?
He on beş oldu.
Yeter mi?
<laughs>
Aman ake! Yeter mi?
Yok. yirmi yapalım mı?
Tamam gel. Gel hadi osuruk adam.
Bir dahakine canlı açacağım ya. Ama elli abone olmam gerek.
Mete yirmi sekiz abonede canlı açmayı düşünüyorum ama.
Bu arada bence çöl akrebi çak ender kostüm olmalı.
Ne alaka lan? En fazla destansı ya.
Yok ya, ender olmalı.
Mete beleşten kostüm istiyor. Pardon.
Ben de çark bile.
Mete Supercell'den beleş kostüm istiyor.
Hayır oğlum çok kötü çöl akrebi çark.
Nereden biliyorsun? Sende daha çak yok.
Normal bir şey ya.
Sende daha çak yok.
Bulut bak bak ikiye bir atıyor abin. Hoba.
<laughs> Mete ikiye tek atmayı öğreniyor.
Ölmedi. No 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 no. Ya ne oluyor?
Mete, Mete ikiye tek atmayı öğreniyor. Ne oluyor?
Aha.
Adam bir sıfır Antalya ile bir bir kaldı.
Osimhen.
O ne alaka lan? Ne
Aa! Aa! Oo öldürdüm. Sergio öldürdüm.
Benim sayemde.
Ya. O çakı da öldürdüm. Ağlamayın bebekler.
Bundan niye bahsediyorsun oğlum?
Karşı takıma dedim bebek diye.
Hmm, bakayım.
E, futbolu indirseydim sana on iki tane atardım. Çünkü sana var ya keşke kayıtta olsaydım o zaman ya. Çünkü ben burada on iki tane atmıştım arkadaşlar.
Ne söylüyorsun şimdi kanka?
Kanıtı da var bende ama girsem göstereyim de giremiyorum.
Oğlum nasıl attın lan on iki tane? Ben mi hatırlamıyorum? Oğlum sen bana hiç altı atmamış mıydın özelliği?
altı tane de attım, on iki tane de attım, sekiz tane de attım.
Oğlum o kadar da abartma. on iki tane atmadın ki oğlum ya.
Oğlum attım, ben gördüm Bulut maçlara bakıyordum. Bulut iki bin yirmi dördü gördüm.
Ben bu iki bin yirmi dört değil ki ben.
Ne?
Bu iki bin on altı.
Ama öyle yazıyordu.
Sen başka biriyle oynamışsın.
Aga ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Her yerden şu anda siber saldırı yapıyorlar bana.
Sen botla oynamışsın. Şaka şaka. Benim bir tane benim adım benim benim adım bir tane arkadaşımla aynı.
Ya ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Olamaz, olamaz, olamaz.
Belki onunla oynamışsındır. Benim adım Ömer diye bir arkadaşımla aynı da onunla oynamış olabilirsin.
Yeah! <laughs> Ne oldu? İkiye tek mi attım?
Abi ben de yapıyorum kanka. Ben üçe tek atıyorum Allah aşkına.
He, hatırlıyorum, üçe tek atıyordum.
Ben hatırlıyorum, siz ikiniz öldüğünüzde ben üçe tek atıyordum.
Evet. O doğru. Arkadaşlar bu doğru.
Mortis, karşıdaki Mortis bot bence. Adam olduğu yerde bekliyor.
No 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 no.
Our strength.
Gel gel. Gel gel.
Mind is clear.
Nerede lan? Hayır.
I have been blessed by the spirits.
Ölme. Ölme, alırsın sen.
Ya oha ya. Alırdım da keskin nişancı ya Rafs. Oğlum Mortis oynuyor.
Sakin kalmaya çalışıyorum. Sakin kalamadım. Öl.
Oğlum ne oldu?
<laughs> Ne oldu oğlum? Oğlum ne oldu lan az önce?
<laughs> Oğlum ikimiz nasıl beş kişi öldürdük lan? Oğlum ben üç kişi öldürmüşüm, sen iki, nasıl biz beş kişi öldürdük bizim takım?
Hayır oğlum, ikisini de ben öldürdüm az önce. Lan o nasıl oldu lan?
Harbiden.
<laughs> Biz üç tur yapmadık.
<laughs>
Dur lan, üç tur yaptık mı oğlum biz? Biz üç tur yaptık mı?
Oğlum. Nasıl oluyor lan?
Kanka üç tur yaptık işte. Bir biz yendik, bir adamlar yendi, bir de biz yendik ya.
He doğru. He başka oyun mu oynasam?
Tamam, gel ne oynuyor?
Ben de bilmiyorum ki.
Benim şarj azalıyor. <laughs>
Kanka yirmi dört daha. Senin iki kişilik bildiğin oyun var mı?
Yok.
Aa, Squad Busters yükleyeyim mi?
Yok ya, bence yeter.
Yetmez.
Yeter.
Neden? O zaman
Çünkü şarjım biter.
Arrrr. O zaman ben kaydı kapatıyorum.
Hmm, tamam.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Kapat lan.
Tamam, kapatıyorum. Bay bay.
Oğlum kaydı niye tekrar başlattın?
Arkadaşlar biz yanlışlıkla değişik bir şey yaptık. O yüzden kaydı yeniden başlattık. Böyle mi duruyor?
Tamam kapat. Ha, buraya basınca kapat.